Selamünaleyküm hayırlı işler.
Buyurun. Aleykümselam.
Kolay gelsin. Değerli dostlar, burası Hasan abimizin yeri. Burada sadece motosiklet yıkanır arkadaşlar. Araba yıkatmaya buraya gelemezsiniz. Burası sadece ve sadece motosiklet yıkamak için bir yerdir. Buraya gelin. Motogunis'in selamı var deyin. Özel iskontayı alın arkadaşlar. Motor yıkama ne kadar abi? Hasan abi?
seksen lira abi. Standart yıkamamız seksen lira.
seksen lira.
Detaylı yıkama paketimiz var. Ee, yüz elli liralık bir paket bu.
yüz elli lira. Ne giriyor abi?
Ee, tabii scooterlarda bu değişiyor. Ee, zincirsiz scooterlarda elliye yüz, hani elli lira standart, yüz lira detaylı yıkama.
elliye yüz.
E, zincirli motorlarımızda işte M T grubunda ve diğer gruplarda seksen lira standart yıkama. Detaylı yıkama yüz elli lira. Sizden geliyorsa ben yüzde yirmi indirim yaparım. Sıkıntı yok.
Arkadaşlar yüzde yirmi iskontonuz var.
İsmini söylesin, grubun adını söylesin, yüzde yirmi yaparım abi.
Evet. Duydunuz arkadaşlar. Şöyle bir gezdireyim.
Daha başka paketler de var. Yani seramik isterlerse seramik paketimiz var.
Ha, seramik paket.
Detaylı yıkamamız var. Showroom paketimiz var. Şöyle gösterebilirsiniz.
Bakın arkadaşlar, burada özel paketler mevcut.
Evet.
Buraya gelip istediğiniz paketlerden alabilirsiniz.
Evet. Üstad restorasyon da yapıyoruz.
Bakın böyle kaslarınızı koyabileceğiniz yerler de mevcut. İçeride dinlenmek için yerler var arkadaşlar. Burada çayınızı kahvenizi alıyorsunuz.
Eyvallah. Komple motor restorasyonu da yapıyoruz. Yani A'dan Z'ye boya, airbrush, efendim ee, mekanik işler. Yani motor üzerinde aklınıza ne geliyorsa yapıyoruz.
Maşallah.
Ekibimiz çok kuvvetli, çok e, kaliteli. İşini bilerek yapan bir ekip.
Duydunuz arkadaşlar. Zaten biz buraya geldik. Bakın şu an bekliyoruz. Burada değerli arkadaşlarımız var.
Hasan hocama gelin muhakkak. Ölü, ölüyü diriltiyor ona göre. İnanılmaz. Yok böyle bir şey.
Arkadaşlar, Hasan abimizin yerinde özel kışlama alanları da var. Motorunuzu kullanmadığınız zamanlarda bakın asansörlü sistem var. Asansörlü sistemle motorunuzu üst kata alıyor. Hasan abi, kışlama garajına getirecek arkadaşlar için motorlarını e, aylık ücret mi alıyorsunuz? Nasıl oluyor?
Tabii yani son üç yıldır biz bu e, rakamı değiştirmedik. Bu arada öncelikle onu belirteyim. Kışlama garajına aldığımız motoru muhafaza ediyor. E, aküsünü sürekli şarjda tutuyor. Haftada bir marşına basıyor. Temizliklerini yapıyor. O şekilde bırakıyoruz. Tekerlekleri de yere basmıyor. Padoklarda bırakıyoruz.
Çok güzel.
Aylık e, misafirlik ücretimiz üç yüz T L ve dediğim gibi üç yıldır bunun aynı rakam olduğunu belirtmek istiyorum.
üç yüz lira, güzel.
üç yüz lira yani her şeyi yapıyorum.
Süper.
Ne zaman kullanmak istiyorsan alo diyorsun, hazırlıyorum ben. Gelip alıyorsun motorunu.
Çok güzel.
Direkt marşa basıp devam ediyorsun. Zinciri yağlı mı, efendim yağı var mı, aküsü var mı düşünmüyorsun.
Aküsüne de bakıyor, aynen.
Her şey bizde yani.
Süper. Sendeyiz abi.
Eyvallah, bekleriz. Eyvallah.